Mektuplar geldi.
Evet demiş olsun, evet demiş olsun, evet demiş olsun. Evet! Buraya geliyormuş, buraya geliyormuş.
Şu anda hareket edemiyorum ama yanılmıyorsam Prenses Cadence bu hafta sonu buraya geleceğini yazmış olmalı.
Sonunda sevgili akrabamla baş başa vakit geçirme fırsatım olacak. Bu benim aldığım en güzel haber.
Aa, böyle habersiz gelmek istemezdim ama o kadar heyecanlıyım ki birini anlatmak zorundayım. Ender canlıların korunmasını sağlayan Equestria topluluğu bana bütün Equestria'nın en güzel, en harika canlılarını inceleme izni verdi. Brezilya hayvanlarını.
Çok sevindim Fluttershy. Bu harika bir haber.
Ah, sadece müthiş değil. Bu hayatımda aldığım en güzel haber olabilir.
Az önce pony tarihinde bugüne kadar herhangi bir poninin aldığı en inanılmaz mektup aldım biliyor musunuz? Kullanılmış bahçe mobilyalarının satışının yapılacağı bir günlük fuarın ilanı. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yaşasın!
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Soğumasın diye keki iyice sardım.
Ben de size bir sepet taze elma getirdim. Belki yolda acıkırsınız.
İyi eğlenceler.
Çok eğleneceğim. Umarım sen de Cadence'la eğlenirsin.
Tren kalkıyor.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Fluttershy! Seni asla unutmayacağım. Aa, kırmızı balon. La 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 la.
Aa, Cadence'ın ziyareti konusunda biraz gerginim.
Neden geriliyorsun ki Twilight? Cadence seni her halinle çok sever.
Biliyorum. Sadece ziyaretinin kusursuz geçmesini istiyorum.
Neden geçmesin ki?
Bilmem. Onunla görüştüğümüz son birkaç seferde her şey pek yolunda gitmemişti.
Çünkü onunla her görüştüğünde Equestria tehlike altındaydı.
Aynen öyle. Cadence ve ben arkadaşça vakit geçirme fırsatını bir türlü yakalayamadık. O yüzden bu ziyaret çok önemli. İkimiz sadece birbirimize vakit ayırıp çok eğleneceğiz.
Yanılmıyorsam böyle olması için iyi bir plan yaptım bile.
Zamanlama bundan daha iyi olamazdı. Çünkü özel bir olay var. Hem de burada. Ponyville'de. Sakallı Star World gezici sergisi. Cadence'la bütün günümüzü orada geçirebiliriz.
Bence mükemmel olur. Cadence'la heyecandan uzak bir gün geçirirsiniz.
Hele kostümdeki zilleri son anda sergiye dahil etmelerini saymıyorum bile. Duymayan kalmadı çünkü buradan görünüyor.
Affedersiniz, affedersiniz. Hava bozuldu biraz. Aşırı sıkıcı oldu.
Bence çok eğlenceli bir şey.
Evet, nihayet ikiniz birlikte kaliteli zaman geçirebileceksiniz anlaşılan.
Aynen öyle. Sessizlik bize yeter.
Majesteleri.
Majesteleri?
Aha, şaka yapıyorum Twilight. Biz kız kardeş sayılırız. Bu kadar resmi olmana gerek yok. Seni tanıyorsam kesin plan yapmışsındır.
Tabii ki yaptım. Bir saniye bekleteceğim. Arkadaşlar merak ettim de...
Şu anda hiçbir şeyi merak etme. Her şey kontrolümüz altında. Hiçbir şey günümüzü berbat edemez.
Hadi sen git. Misafirinle ilgilenmeye devam et.
Siz bir poninin sahip olabileceği en iyi arkadaşlarsınız. Geliyorum Cadence.
Ha, çok iyi anlaşan kardeşler ne kadar güzel. İyi bir gün geçirmeleri için elimden geleni yapacağım.
O şey de ne öyle?
Bilmiyorum ama kaçın!
Rarity, bence o kaçağa falan benzemiyor. Nedir o öyle?
Ne değil. Kim diye sormalısın tatlım.
Aa, olamaz. Bu ses. Aa!
Ha, ha, çiu! Oh.
Discord!
Senin burada ne işin olabilir ki? Ayrıca neden mavi renktesin Discord?
Daha doğrusu gök mavisi tonundasın.
Ne renk olursan o sorun çıkacak demektir.
Aa, Rainbow Dash. Ben değiştim. Eminim hatırlarsın, o küçük ufaklık beni yeniledi. Fla, fla, fla.
Aa!
Fluttershy. Fla.
Oy!
Çiu.
Ne oldu sana? Hasta falan mısın?
Evet, tabii ki hastayım. Derim mavi. Hapşırıp duruyorum zaten. Biri bayılmam için koltuk getirebilir mi?
Ne?
Ah, şahane. Teşekkür ederim. Hiç durmadan hapşırıp burun çekiyorum. Ay, yardıma ihtiyacım var.
Madem o kadar hastasın neden buraya geldin? Dışarı çıkacağını evde yatıp bu garip hastalığı atlatmaya çalışabilirdin, öyle değil mi?
Hapşu!
Oh!
Çünkü bu durum beni çaresiz bıraktı. Tamamen çaresiz. Şu anda bir kaşığı bile zor kaldırıyorum. Beni gerçekten anlayabilecek ve iyileşinceye kadar bana bakabilecek anlayışlı bir poniye çok ihtiyacım var. O sevimli Fluttershy nerede acaba? Bakıma ihtiyacım var. İlgiye ihtiyacım var. Biri beni...
Biri seni sustursun. Fluttershy gitti.
Ah, biliyorum. Breezy'leri incelemeye gidecekti, doğru ya. Bugün olduğunu unutmuşum.
Gideceğini nereden biliyorsun?
Son mektubunda bana her şeyi anlatmıştı.
Fluttershy'le mektuplaşıyor musunuz?
Tabii ki mektuplaşıyoruz. Biz arkadaşız. Ona her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımın olması ne kadar da kötü. Her neyse, ne yapacağımı biliyorum.
Çok iyi düşündün. Hemen eve git, ayaklarını yukarı kaldır. Eminim sonunda kendine bir çorba falan yapacak gücü toplarsın.
Aa, hayır, hayır, hayır. O gittiğine göre siz bana bakarsınız demek istedim. Zaten arkadaşlar bugünler için değil mi? Birbirimizle ilgilenmeliyiz. <laughs> Artık iyileşme süreci başlasın.
İmkansız.
Peki ama acı çeken bir arkadaşa böyle mi davranılır ya? Hapşu!
Merak etme Discord, ben sana sarılırım, masallar okurum, kendi hikayemi anlatırım. Ben mesela salı günü doğmuşum.
Ah, bunu teklif etmen çok hoş. Ama Rarity ve Applejack benim özel hemşireliğime gönüllü oldular bile. <laughs>
Olduk mu?
Umarım buna alınmazsın Pinkie Pie.
Ha, doğrusunu istersen ben tam anlamıyla... Ha, bu mükemmel balonları kim atıp duruyor böyle?
Discord yine bir şeylerin peşinde. Ne olursa olsun Twilight ve Prenses Cadence'dan mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışmalıyız.
Haklısın. Bu ziyareti hiçbir şeyin berbat edemeyeceğine dair söz vermiştik. Umarım her şeye rağmen ona verdiğimiz sözü tutmayı başarabiliriz.
Az önce Prenses Cadence ve Prenses Twilight hakkında mı konuştunuz siz, söyleyin bakalım.
Olabilir.
Fluttershy bugün onların bir araya gelişinden bahsetmişti zaten. O ikisi için de sevindim. Onların görüşmesi çok sık olan bir şey değil. Sizi bilmem ama ben bazen ne kadar yakın olabileceklerini çok merak ediyorum doğrusu. Sonuçta onca yılı ayrı geçirdiler.
Son derece yakınlar.
Olmasalar bile bu fırsat sayesinde arkadaşlıklarını sağlamlaştırıp daha çok yakınlaşacakları kesin. Tabii elbette.
Aklından bile geçirme. Onlar rahatsız edilmeyecek.
Rahatsız etmek mi? Bunu neden isteyeyim ki? Hele bu hasta zamanımda iki çok iyi arkadaşım bana bakmayı teklif etmişken, hem de riske rağmen.
Bendeki grip son derece bulaşıcı. Aa, olamaz. İkinize de bulaştırdım. Acaba bu muhtaç zamanımda kime güveneceğim ben şimdi? <laughs>
Sakallı Starswirl'ü anmak için koca bir gün. Daha iyi ne olabilir?
Kesinlikle hiçbir şey. Maratenya mağaralarını keşfe çıktığı zaman yolunu aydınlatmak için kullandığı mum değil mi?
Ta kendisi.
Ah, bunun gerçeğini gördüğüme inanamıyorum.
Au!
Oh!
Hapçu!
Discord, senin ne işin var burada?
Oh sevgili prenseslerim, çok üzgünüm ama hastalandım işte. Oh. Ay, ay. Mavi grip oldum.
Mavi grip mi?
Çok enderdir ve bulaşıcı. Maalesef zavallı Applejack ve Rarity'ye bulaştırdım bile. Ha, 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 ha. Çuu!
Sağlık koruyucu balon.
İyi düşündün.
Bence de. Ancak kendi de hasta olursa Twilight beni sağlığıma nasıl kavuşturabilir ki? İyileşinceye kadar evinde kalmama izin verirsin, öyle değil mi?
Evimde mi? Kalmak mı? Aa, şimdi hiç sırası değil aslında. Gerçi bunu zaten biliyorsundur eminim.
Ama hastalara ve muhtaçlara yardım etmek. Fluttershy olsa böyle yapmaz mıydı? Arkadaşlar arkadaşlara yardım etmez mi her zaman? Tabii aslında arkadaş olmadığımızı söylemeye çalışıyorsan o başka.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Aa, bunu duyduğuma çok sevindim. Üçümüz senin evine birlikte gidebilir miyiz acaba? Başka ponilerin de hasta olmasını istemem çünkü.
Aa, sanırım başka çaremiz yok.
Beni taşır mısın?
Çok uzak değil. Kendin de gidebilirsin.
Başka bir şey lazım mı?
Doğrusunu isterseniz, Applejack ve Rarity'nin hastalanmasından sonra bana bakmayı kabul etmeniz çok kibar bir hareket. Bunun için çok teşekkür ederim. Aa, ama gitmeden önce sizden çok küçük bir ricam daha olacak.
Ah, merak etme, bir şey olmaz. Sadece ona istediği şeyi vereceğiz ve hemen müzeye geri döneceğiz. Ne diyecektin Discord?
A little glass of water, please. A fresh pressed hanky if I sneeze. Some tea with honey from the bees. Whenever you can brew it.
Sana su getireyim.
And while I get a little rest, a teeny tiny small request, some codfish oil for my chest, poured from a crystal cruet.
Şarkın bitti mi?
Goodness, I'm a nincompoop because I fear I've got the croup. I need a vat of pumpkin soup and scarves made out of zinnias. Did I say zinnias? I meant silk or something shiny of that ilk. And then I'll need some nice warm milk and pastry from Abyssinia. And since my stomach's feeling crummy, why not give my aching tummy something soothing, something yummy, piled up with noodles? Add a slice of homemade rye with stacks of Swiss way up high, served with slice of sweet mince pie, more basil, I need oodles.
Şarkın bitti mi?
I'll be grateful for your charity until the bitter end, because I've heard that tenderness is what you lend an ailing friend.
Bir yakınlık benim en büyük ihtiyacım.
Yeter ama.
Evet, bakalım geri dönüşüme hazır mısınız?
I'd like that glass of water, please. Some magic spell to cure disease, a firm gesundhoof when I sneeze, a fresh bouquet of roses. Some lozenges will soon appease my wheezing when I start to sneeze, a wig to keep me from the breeze, and blankets for my toeses. Take tweezers out of my valise and then massage my knobby knees, a bowl of peas, some extra cheese, a cuddle with a Pekingese, a singing harp whose name Louise, a goat on skis, a new trapeze, and more and more and more and more of these. And just because I oughta make sure I'm drinking in the right amount of fluids day and night. I wish I may, I wish I might have just one little thing. Oh, would you please finally bring me that tiny glass of water?
Hay aksi, affedersiniz. Hapşu!
Yeter artık, ben gidiyorum.
Bu gribe nasıl yakalandın ki sen?
Pençelerimi ve toynaklarımı iyi yıkamadım.
Seni iyileştirmenin bir yolu olmalı. Kitaplarımın içinde sana göre bir ilaç mutlaka vardır.
Bir ilaç var.
Peki neden daha önce söylemedin o halde?
Aa, unuttum herhalde. Equestria'nın en uzak tepelerinden birinde çok nadide bir çiçek var. O çiçeği güneş batımında yapraklarını dökerken koparırsın. Sonra ondan kuvvetli, güzel bir ilaç hazırlayıp mavi gribi iyileştirirsin.
Hasta olur olmaz o çiçeği bulma zahmetine girmemiş olmanın iyi bir nedeni olduğunu tahmin ediyorum.
Bu halde o kadar uzağa gidemem ki. Oraya varsam da çiçeği koparamayacak kadar bitkin düşmüş olacağımdan eminim.
Cadence'le tam olarak nereye gideceğiz?
Evet. <clears throat> Kuzeye gitmeniz gerekiyor. Şeyden sola dönün. Aslında sizi oraya kendim götürsem çok daha kolay olur.
Senin yolculuk yapamayacak kadar hasta olduğunu sanıyordum.
Öyleyim. Sadece bazı ayarlamalar yapacağız. <laughs>
Sen iyi misin?
Doğrusunu istersen uçma konusunda biraz paslanmışım diyebilirim.
O zaman sevinmelisin. Çünkü geldik. Çiçek şu tepenin üstünde.
Olanlar için çok özür dilerim. Tek istediğim seninle yalnız kalıp sakin ve güzel vakit geçirmekti.
Biliyorum. Onu ben de çok istiyordum.
Tepeye geldik. Peki nerede bu çiçek? Oh. Hadi gel. Acele edersek hala birlikte vakit geçirebiliriz.
Son bir kere çek.
Ah! Oh. Discord'la bu çiçeği eve götürürsek bütün sorunlarımız bitecek, ha?
Neler oluyor böyle?
Oh. Aa!
Twilight yardım et.
Uzak dur ondan. Rahat bırak onu. Aa! Oh. Aa!
Onu rahat bırak. Git buradan.
Oh. Teşekkür ederim.
Henüz teşekkür etme.
Ha? Sadece biraz daha.
Bir daha oradan çıkamasın.
Sen iyi misin?
Evet. İyiden de iyiyim aslında.
O zaman Discord'u Ponyville'e geri götürüp ilacı hazırlayalım ve nihayet birlikte güzel vakit geçirmeye başlayalım.
Ülkenin öbür ucuna gitti. Büyük bir tehlikeyle yüzleşti. Benim için yaptı. Benim için, benim için, benim için, benim için.
Sen rol mü yapıyordun?
Yaptım ama çok iyi bir sebebim var.
Seni dinliyoruz.
Düşünme ağacımda oturuyordum. En derin düşüncelerimi o ağaçta bulurum. Neyse, oturuyordum ve kendime dedim ki... Discord, Twilight senin arkadaşın olduğunu söylüyor ama sana mektup yazmıyor. Çat kapı çıkıp gelmiyor.
Ben evinin yerini bile bilmiyorum.
Artık prenses olduğuna göre belki de kendisini senden üstün görüyordur.
Kendimi kimseden üstün görmüyorum.
Peki ama buraların en önemli ponilerinden biriyle hala dost olup olmadığımı nereden bilebilirdim ki, söyler misin?
Ama ben sana...
Tabii ki benim için Equestria'nın öbür ucuna gidip gitmeyeceğini görerek. Ve sen gittin. Gerçekten. Tebrik ederim Twilight. Arkadaşlık sınavımı geçmeyi başardın. Neden kızgın bakıyorsun? Sen sınav geçmeyi seversin. Küçük sınavım Prenses Cadence'ın ziyaretini baltalamış oldu, öyle değil mi? Ha tamam, belki de benimle uğraşmaktan ikiniz birlikte güzel vakit geçiremediniz.
Hayır, ziyaretimi baltalamış değilsin.
Ciddi misin?
Ciddi misin?
Günü başka bir şey yaparak geçirmek daha rahatlatıcı olabilirdi ama... Doğrusunu istersen ihtiyacım olan son şey rahatlamak.
Öyle mi?
Beni yanlış anlama. Kristal Krallık'ta hayat çok güzel ama orada her şey çok sıradan oldu. Ara sıra biraz heyecan istiyorum. Bugünkü onca zorlukla uğraşmak tam da ihtiyacım olan şeydi. Bunları seninle yapmak, senin gibi bir arkadaşım olduğu için ne kadar mutlu olmam gerektiğini tekrar fark etmemi sağladı. Seninle sık görüşemiyor olabiliriz ama sana ihtiyacım olduğunda yanımda olacağını biliyorum. Tıpkı senin yanında olduğu gibi Discord.
Evet, gerçekten çok tatlı biri. O hayatımızda olduğu için çok mutluyuz. Oh. Bu da nereden çıktı?
Cadence'la görüşmemiz ne yazık ki benim beklediğim şekilde geçmedi. Ama sonunda anladım ki iyi bir arkadaşla birlikteyken en kötü gün bile sizi birbirinize yakınlaştıracak harika bir deneyim haline gelebilir. Haklı değil miyim Discord?
Evet, Twilight.
Bunu hak etmiştin demeyi hiç istemiyorum.
Ama ben rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu çoktan hak etmiştin. Yeter artık. O dersini aldı bile. Öyle değil mi benim küçük hastam?
Yolculuğundan dönmene çok sevindim Fluttershy. Sen buradayken inan kendimi çok daha iyi hissediyorum. Merak ettim de bir konuda daha sana biraz zahmet verebilir miyim?
Hayır.
Ne? Sadece küçük ufacık mini minnacık bir bardak su isteyecektim. Sadece su.